Bu tür kısa kesitli videoları ücretsiz bir şekilde indirebileceğiniz bir site var desem ne yaparsınız? Bence çok güzel bir site. Ben bu siteyi daha yeni keşfettim ve hemen videosunu çekip sizlere paylaşmak istedim. Çünkü ben bu videoları bulabilmek için TikTok ve YouTube'dan çok geziniyorum ve çok zaman kaybı. Videomuza geçmeden önce şuradan kanalımıza abone olup buradan videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi Google'a Vlispi yazıyorum ve ilk çıkan siteye, fil logolu siteye tıklıyorum. Burada zaten başka bir yere basmama gerek yok çünkü zaten site direkt videoları benim karşıma çıkarıyor. Gördüğünüz gibi burada nice diyen abimiz var. Burada gülen bir tane adam var. Bunları Instagram'da sürekli görmüşsünüzdür zaten. Videoları indirmek daha kolay dostlarım. İndirmek istediğim videonun üzerine tıklıyorum. Video TikTok'taki ve Instagram'daki Reels videoları gibi zaten karşıma çıkıyor. Burada oyna tuşuna basıyorum. Video kendiliğinden oynuyor. Zaten en altta indir butonu var. Burada iki seçenek var. Pro özelliği var. O ücretli ama üstünde 480p yazıyor. O ücretsiz dostlarım. Oraya indirdiğinizde şu yukarıdaki download seçeneğine tıkladığınızda videonuz ücretsiz bir şekilde galerinize kaydoluyor.